Beni burada arama anne. Kapıda adımı anma. Evet, birlikte. Bir daha. Aç. Kaç zamandır yüzüm tıraşlı. Gözlerim şafak bekledi. Uzarken ellerim Kur'an kirişte. Ömrümü özledim anne. Yaşamak istedim delice. Ah, verebilseydim keşke. Yüreği avucunda koşan her bir anneye, tepeden tırnağa, oğula ve kıza kesmiş bir ülkeye armağan. Düşlerimde sınırsız, yetmişliğimde genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma, usulca açıverdi yanağımda tomurcuk. Pir Sultan'ı düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Torlak Kemal'i, İbrahim'i, Deniz'i, Mahir'i düşün, Nazım'ı düşün anne. Düşün yüreğin sağlansın, düşün o an, güneşli, güzel günlere inanan, mutlu bir Yusufçuk havalansın. Yani benim güzel annem, alaşafağına ülkemin yıldız uçurmak varken oturup yıldızlar altında kendi buruk kanımı içtim. Ölmek, ölmek ne garip şey anne. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet gülerken dar ağacına. Geride masaüstü boynu bükük kaldı kağıt ve kalem. Bağışla beni dayı. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim, gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktım. Belki bir ömür taşıyacaktım koynumda. Yaşamak arzusu asıldı boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim.
Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarını tutsaklarından aşırıp sedef katmanlı bir yakut içine vermek istedim çocukların eline. Sonra benim güzel annem, damdan düşercesine vurulmak istedim bir kıza. Gecenin kıyısında durmuşum. Kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum. Koşun çocuklar koşun. Sedat üstüme üstüme geliyor. Aa, kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek ya da mektup beklemek, gözleri yatır bıraklar ölmek ne garip şey anne. Artık tırnağımla duvarları kanatırcasına şaşkın umutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür, dağdır ki sende göçer. Ben çiçek derim, bayrak derim, çam diplerine.